Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışı gündemini sizlere bu kanaldan duyurmaya devam ediyoruz. Köln'de yolcunun tramvayda unuttuğu çantanın içinden çıkanlar polisleri bile şoke etti. Bakalım neler çıkmış o esrarengiz çantadan. Köln'de elli altı yaşındaki bir kadının tramvayda unuttuğu çantanın içinden çıkanlar polis memurlarını bile şaşırttı. Deutsche Bahn çalışanları Köln'deki S on iki tramvay hattında buldukları iki adet yüksek kaliteli markalı el çantasını Köln Merkez İstasyonu'ndaki federal polis memurlarına teslim etti. Ancak polis ekipleri çantaların içindekileri görünce inanamadı. İçinde çeşitli seyahat belgeleri ve banka kartlarının yanı sıra on bin yüz euro ve üç bin iki yüz lira bulunuyordu. Polisler çantanın sahibini bulmak için hemen araştırmalara başladı. elli altı yaşındaki kadın ofise geldiğinde parayı Türkiye'deki kriz bölgesindeki ailesi ve arkadaşları için çektiğini belirtti. Çantalarını kaybettiği için Türkiye uçuşunu kaçırdıkları da ortaya çıktı. Federal polis memurları daha sonra çantaları sahibine teslim etti ve yolculara bagajlarına dikkat etmelerini ve değerli eşyalarına itina göstermelerini söyledi. Siz de merak ettiklerinizi videomuzun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.